Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yarın Survivor serisinin ikinci bölümüyle karşınızdayız. Yanımda abi var. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk Mecit.
Evet. Şimdi ben bakalım biriciklerim. He, daha ben biriciği pişirmemiştim. Şimdi bunları pişireyim. 5 tane biriciğim. 30 30 abi. 30 29'dan 5 gitse kaç kalır?
Efendim?
30 29'dan 25 5 çıkar kaç olur?
Hı. 29'dan.
He, 5 5 çıkar.
24, 24.
25 5 25
Efendim?
25
Ne 24, 24, 24.
25 9'dan. Aa, doğru söyledin. 23. Hadi şimdi bu son biriciyi de pişireyim. Kaç tane eder biricik? 9 ve 10.
Benim evim deniz manzaralı.
Benimki de.
Hayır.
Böyle. Bari havada yapsaydık değil. Havada yapsaydık keşke. Benim 3 tane koyun etim var. Ben şey yapıyorum. Buradaki bir tane havuz yapacağım. Benimki sevgide daha büyük oldu. Bunları alayım. Kürek zamanı. Arkadaşlar hepsini oyun portallar var abi. Bütün evleri, şeyleri. Biz zaten ev yapmayı biliyorduk. Ay ben halı yaptım.
Ama daha güzel yapmayı öğren.
Abi akşam oluyor. Uyu.
Biliyorum.
Ben halı koyacağım evime. Abi sen halıyla yapacaksın mı evini?
Hı?
Halı.
Halı bulana kadar.
Ben 3 tane buldum.
Hadi uyuyalım. Uyuyalım.
Bana da bir tane pişireyim bir tane.
Oy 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 baba.
Hadi uyuyalım. Ve sabah oldu.
Evet.
Ender bilecek pişmemiş. Pişti.
Hepsinin pişeceğini mi sandın?
Hı. Ya bir ben yer altına iniyorum.
Ben de kazmamı alayım.
Ben de demir.
Nerede kömür?
20 dur. Ben evi kaplayacağım.
Abi evi kaplayınca süper olur. Ender biricikle kaplayayım.
Arslan.
Böyle ender biriciği koyalım. Koy koy. Koy. Şimdi onu buraya koyalım. Gördün mü? Ay bitti. İki tane var. Kutu şurada böyle şurada. Aa dondu ve çıktı.
Evet.
Arkadaşlar siz de öyle.
Yok ya direkt ben gir ama ya ne olacak?
Hayır. Birincide durdurduk. Bunda durdurmayalım. Adı Dogan Aga, benimki Yıldırım. Benim adım Yıldırım arkadaşlar.
Arkadaşlar takma adama yıldı.
Hı.
Onda bir...
Sende daha yeni internet var.
Hayır bende bir şey oldu.
Yok, yine gitti geldi. Ve 3 tane. 24 taneyle kaplayacağım bu evi.
Arkadaşlar videoyu durdurup geliyoruz. Bir sorunumuz oldu. Hemen geliyoruz arkadaşlar. 2 dakika bekleyin, bir sorunumuz oldu. Hemen geliyoruz.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Ve abimin sadece dolmuş tableti. Ben şöyle kapla kapla kapla. Arkadaşlar kaplarsanız fıstık gibi olur. Değil mi?
Evet.
Ben kaplıyorum. Taş şeyleri. Gel benim evime bak. Abi gel benim evime bakar mısın? Böyle kaplı kaplı. Arkadaşlar böyle benimki bir kap abinin biz kaplasak çok güzel olmaz mı?
Arkadaşlar herkes de inşallah yazar. Benimki güzeldir yani.
Evet ben şöyle yapayım.
Biliyorum. Yani arkadaşlar benimki güzeldir.
12. Oha ben ev yapmayı bilmiyorum. Sadece böyle yapmayı biliyorum.
Evet işte arkadaşlar işte benim yerim. Mecit işte benim yerim. Evet böyle iniyorum.
İşte benim evim böyle böyle kaplanıyor. 3 tane böyle.
Günaydın Şakir. Arkadaşlar yanımızda küçük Şakir'imiz var.
O hep o arkadaşlar size komik bir şey söyleyeyim mi? Hep onu başka biri dövüyor, benim suçumu atıyor. Öyle bir tane çocuk. Çerçevemi kırayım bari. Onu nereye koysam? Onu ev gizli kapı yapayım bununla bari.
Aa, yol üstünde kömür
Yer olsun.
Yol üstünde.
Yol üstünde.
Gel bak. Arkadaşlar bakın. Mecit gelip gösteremez.
2 saattir gelmedi ha.
Ne?
Böyle gizli kapı. <laughs> O zaman ben de cama yapayım.
Bir şey olmaz ki. İğrenç olur. Arkadaşlar misafirlerimiz var ama yine de biz video çekmeye başlıyoruz arkadaşlar. Çünkü biz sizi bırakmıyoruz.
Evet. Ben 2 saattir bulamadım.
Sizin hep like'larınızı bekleriz arkadaşlar biz.
Ben 2 saattir bulamadım. Bir tane dev. Ha, bir tane bulundu.
Ben şu an aşırı kömür topladım galiba. Şakir sen de mi uykusuzsun? Mece bu şarkıyı hatırlıyor musun?
Öyle kome. Arkadaşlar buradaki bütün filmciler Illuminati'dir. Siz Illuminati diye bir şey duydunuz mu?
Arkadaşlar duymadıysan söyleyeyim. Arkadaşlar Illuminati şeytana tapmış, hatta şeytandan da kötü bir yer.
Hep dünyaya bir sürü kötülükler yapıyor. Hepsini şeytan yapıyor. Hepsi.
Mecit bir gelip baksana madenime.
Evet. Ama o elma.
Katman kayasına kadar indim neredeyse.
Nerededir? Böyle. Buraya gözleri işte bu. Ne kadar çok böyle böyle böyle. Burada bir tane ışık alayım.
Aha buldum.
He?
Hı?
Burada bir tane ışık.
Hı. Söyle.
Oha! Daha yeni kazıyor. Senin yanında şey var mı?
Hı.
Taş pickaxe.
Taş peki.
He. Et
Yok.
var.
Yani chest'ime koydum. Tamam. Şimdi Mecit dümdüz artık gitmeye odaklanıyoruz.
Ben
Mecit. Ya arkadaşlar Mecit ne kadar şey ya. Mecit çık madenimden, artık istemiyorum seni.
kapatacağım. Kömür istiyorum ben.
Arkadaşlar Mecit istemediğim şeyleri yaptığı için onu çok
Ay.
Peşimi bırakan bunun peşinden gelsin şeytanım.
Ne? Ne? Ne koydum? Durayım. Arkadaşlar 2 dakika bir şöyle çıkalım buradan.
Mecit.
Hı.
Bak.
Ne? Çıkıyorum.
Bir gel madenime.
Tamam.
Ama sadece benim tek madenim.
Tamam.
Allah bir şey bulamadım. Bak kömür buldum.
Tamam mı? Oy. Yaşalım. Kaçıncı leveldesin?
Ben.
Oo, demir.
Vallahi çek benim madenimi. Arkadaşlar Mecit ne kadar da şanslı ya.
Ben buldum. Ben çok şanslıyım ya. Bu dünyada en şanslı benim. 2 tane demir buldum. Ben böyle bir sürü kömür de buldum. Bir sürü kömür, bir sürü demir şükür şansıma. Geliyor. Sen kaçıncı leveldesin? Abi kaçıncı level?
Hı?
Kaçıncı level?
5.
5, 2. Ay al üstümüze kömür.
Bu çimenlerin altında bir şey var. Yer altının tam dibinde çimenler var. Buralarda bir şey var.
Vallahi bilmiyorum. Oyunun yapımcısı birinin, biz oyunun yapımcısını biliyoruz. Bilmiyorsanız bize de sorabilirsiniz.
Notch arkadaşlar.
Notch. Herobrine'in kardeşi ölmüş ama.
تجربه اینکه این شوری.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Abi 12 dakika oldu.
Arkadaşlar bu videonun da burada sonuna gelelim arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Yani çok güzel like atın arkadaşlar. 2 saniye ayırıp bize like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar lütfen like gelsin.